Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Energy List'ten bahsedeceğiz ve Energy List projesinin Energy Web Chain üzerindeki ilk Launchpad olmasını görüyoruz. Ve bu I D O start prosesi sıfır iki gün sonra, yani iki gün sonra, iki gün iki saat sonra başlayacaktır. Ve bunu almak için Energy Web Chain tokenleri gerekmektedir. Ve bu nasıl alınacaktır, nerelerden alabiliriz, nasıl olursa bunlar hakkında sizi bilgilendireceğim. Ve burada bu proje hakkında bilgiler verilmektedir. Ve Energy Web Chain üzerinde olan merkeziyetsiz bir proje hakkında konuşuluyor. Energy List bir nevi Energy Web Chain'in altyapısında olan bir projeye çevrilecektir. Çünkü DeFi sektöründe ve aynı zamanda I D O, I F O sektöründe kendini duyuracaktır. Biz buradan white paper'ına giderek buna bakabiliriz arkadaşlar. Böyle ki white paper'inde bu projenin vizyonu hakkında bilgiler verilmektedir. Aynı zamanda misyonunun ne olması, özellikleri, tokenleri, I D O nasıl olacaktır, bunlar hakkında bilgi verilmektedir. Ve tanıtım bölümüne baktığımız zaman burada da I T sektörüne, ekosistemine ait olan Energy List'in Energy Web Chain üzerinde olan ilk Launchpad projesi olması hakkında konuşulmuştur, yazılmıştır. Ve Energy List'in tokeni ELIST olarak geçmektedir, ticker name'i. Ve bu projenin neler yapacağı ile ilgili burada da bilgiler veriliyor. ELIST projesi E R C yirmi tokenlerini, E R C yedi yüz yirmi bir tokenlerini, yani N F T'leri ve aynı zamanda normal tokenleri yapabileceğimiz, yaratabileceğimiz bir sistem sunacaktır bize ve bu da Energy Web Chain üzerinde, web zinciri üzerinde olacaktır. Yani diğerlerinde olduğu gibi bunda kendine ait olan bir tokendir ve bunun üzerinde olacaktır. Yani Energy Web Chain bir coin'dir arkadaşlar E V T olarak. Ve burada Energy List nedir diye bilgiler verilmiştir. Aynı zamanda projenin hakkında, WebChain hakkında da bilgiler verilmektedir. Ve sitesine döndüğümüz zaman arkadaşlar burada yol haritasını görüyoruz. Yol haritasına uygun olarak iki bin yirmi birinci yılda konsept oluşmuştur. iki bin yirmi ikinci yılda white paper olmuştur ve sonrasında Mart'ın on beşinde sadece iki gün iki saat sonra I D O'nun birinci dönemi başlayacak ve satışlar gidecektir. Sonra Mart'ın yirmi birinde I D O'nun ikinci dönemi, yirmi sekizinde üçüncü dönem olacaktır ve gelecek ayda da ELIST Tokeni borsalarda listelenme işleminde olacaktır. Ve sonrasında Mayıs ayında ilk incubator projesi olacaktır ve sonrasında smart contract audit işlemleri, sonrasında likvidasyon, mining ve staking işlemleri, sonrasında da merkezi borsalarda listelenme, beta sürecinde e, sistemin başlatılması, sonrasında da e, tam olarak uygulamanın başlatılması duruyor arkadaşlar. Tokenomics'ine baktığımızda e, bir milyarlık bir ELIST tokeni var ve ekosistem için yüzde yirmi beşi, özel satış için yüzde on sekizi, advisorlar için yüzde on sekizi, I L O için yüzde on beşi, likvidasyon için yüzde onu, takım için yüzde sekizi, rezervde yüzde altısı ve airdroplar için yüzde biri kullanılacaktır. Burada Elist'in utility'lerine baktığımız zaman, yani özelliklerine baktığımız zaman burada E R C yirmi tokenlerinin yaratılması duruyor. Aynı zamanda ELIST tokenlerini kendi sitesinde stake yapabileceğiz, kazanç sağlayabileceğiz ve burada da özel satışların gerçekleştirileceği bir platform olacaktır. Launchpad olacaktır. Ve burada da ekosistem hakkında bilgiler verilmektedir. Enerji Web Chain ekosistemi hakkında. Bunun da sitesine bakalım arkadaşlar. Bunun da sitesine baktığımız zaman burada e, projenin olduğunu görüyoruz ve burada e, birlikte operasyon sistemlerinin Energy Grids üzerinde yapılması ve bununla ilgili bilgiler yer almaktadır. Yani bu kendine ait olan bir ağdır ve e, bu network'te birçok projeler var, birçok ülkelerde çalışıyor ve birçok da ortaklıkları mevcuttur arkadaşlar. Ve ortak olmak için de burada iletişim kurulabileceği ile ilgili de bilgiler veriliyor. Ve sonra e-grant programı var. Sonrasında birçok programlar da başlayacaktır. Ve esası da arkadaşlar bu tokeni nasıl alabileceğiz? Bunu almak için bizim E B T yani Energy Web Chain token'ine ihtiyacımız var. Buradan Purchase ELIST dediğimiz zaman burada fiyatı belirliyor. Mesela diyelim ki on bin tane almak istiyoruz. Bu zaman seksen üç E B T ödememiz gerekiyor. Buy ELIST diyerek biz bunu alabileceğiz Mart'ın on beşinden sonra arkadaşlar. Ve bu E B T tokenleri de nasıl alırız? Ee, bu zaman biz CoinMarketCap'e giriyoruz. Şu anda fiyatı dört nokta seksen iki, yüzde dörtte bir artış sağlamış. Ve burada Gate nokta i o, KuCoin, Kraken, Liquid e, ve Bitmart'ta, Hotbit'ten alınabilir. E, mesela birisine girelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi E B T tokenleri burada dört nokta yetmiş yedi olarak gözüküyor ve yüzde altılık bir artış sağlamış. Buradan da alış satış fiyatlarını ve burada da tarihçesini görüyoruz. Buradan alıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir miktarda buradan alım yapıyoruz. Ve sonrasında bunu MetaMask'a aktararak oradan alabileceğiz. Aynı zamanda KuCoin'de de bu token var. Bakın burada da E B T U S D T olarak market mevcuttur ve buradan alım yapılabilir. Ve aktararak arkadaşlar bu siteye buradan MetaMask'tan alım işlemini de yapabiliriz. Ve burada Add E V G ve Add ELIST var arkadaşlar. Bu iki tokeni de MetaMask'a eklemeniz gerekiyor.
Add E W C diyerek e, burada MetaMask'a ekleme işlemini yapabilirsiniz. Buradan add diyorsunuz ve ekliyorsunuz. Sonra burada add ELIST diyorsunuz e, ve MetaMask notification geliyor. Buradan da add token diyerek bunu da ekliyorsunuz. İkisini de ekledikten sonra MetaMask üzerinden bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, burada E W C e, Network'ü var ve sıfır E W T ve sıfır ELIST var şu anda bizde. E, ve buraya aktarıyorsunuz E W T'lerinizi. Sonra buradan Purchase ELIST'lere gidiyorsunuz ve alacağınız tokenler de sıfır ELIST e, olan bölümde gözükecektir ve kaç e, ELIST tokeniniz varsa gözükecektir. Ve buradan Purchase ELIST diyerek Buy ELIST deyip MetaMask'a bağlanacağız Mart'ın on beşinden sonra ve kolay bir şekilde alım işlemini yapabileceğiz arkadaşlar. Yani alım işlemi bu kadar basittir. Oradan gönderiyorsunuz. MetaMask'a oradan alıyorsunuz. Yani esas olan projeye güvenip güvenmemek meselesi. Yani sonrasında alım yapmak kolaydır. Yani Gate nokta i o'dan alabilirsiniz, KuCoin'den alabilirsiniz veya burada olan diğer borsaların herhangi birinden alarak oraya aktararak işleminizi yapabilirsiniz. Ee, ve e, Twitter sayfası var arkadaşlar. Twitter sayfasına da girebilirsiniz. Ee, burada ilk Launchpad projesi olmasından Energy Web Chain üzerinde bahsediliyor. Ee, ve I L O projesi hakkında burada da bilgiler veriliyor. Ee, ve böylelikle arkadaşlar tüm sistem hakkında Twitter sayfasını da gezinerek bilgiler alabilirsiniz. Ee, aynı zamanda birçok projeler kendi Twitter sayfalarında bu projeden bahsetmişler ve e, biz de bunları görebiliriz e, burada. Ee, ve airdroplar e, yapılmıştır arkadaşlar. Geçen distribüsyon işleminde de dediğim gibi e, bir airdroplar yapmışlar. Bunun da bilgilerini burada paylaşmışlar arkadaşlar. E, ve sistem hakkında diğer bilgileri de e, bilebilirsiniz. Aynı zamanda e, Medium e, kanalları var, sayfaları var. E, buradan da ELIST I L O Smart Contract hakkında bilgiler veriliyor. ELIST Airdrop hakkında bilgiler veriliyor. E, ve ELIST hakkında diğer e, bilgileri de buradan bakabilirsiniz. Airdrop'u nasıldır, nasıl katılabilirsiniz ya işte proje nasıldır, bunlar hakkında da bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonunda da videonun sonunda da bunu da belirtmek istiyorum ki alım yapmak için Mart'ın on beşinde sonra, yani iki gün iki saat sonra burada sadece Purchase ELIST diyerek kendi almış olduğunuz E W T tokenleri MetaMask'a aktararak buradan alımı yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.